<laughs> Tamam, sesimize bakalım. Araba gelmiyor, gidebilirim. Ah, çok güzel bir gün. Ah, mükemmel bir hafta sonu aktivitesi olabilir. Ben birazcık oyun oynayayım. Şuraya bisikletimi park edeyim. Ay ne güzel, içerisi ışıl ışıl görünüyor. Kesin girmem lazım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün hafta sonu olduğu için birazcık oyun oynayıp eğlenmek istiyorum.
Tabii tabii efendim, hoş geldiniz. Ne oynamak istersiniz? Bizde bütün oyunlar var.
Ay bütün oyunları oynamak istiyorum. Hepsini oynamak istiyorum. Sıradan başlayacağım. En başta şu motorun yanındaki şey var ya, oradan başlamak istiyorum.
Tabii küçük hanım, ancak o biraz zor bir oyundu. Siz başarabilecek misiniz? Emin misiniz bundan?
Zor mu? Sen beni ufak tefek gördüğünde karamel sepeti mi sandın? Tabii ki oynayabilirim.
Tabii tabii, o zaman tamam, buyurun buyurun lütfen buyurun oynayın.
Tamam, oynayacağım şimdi. Ay çok tatlı bir oyunmuş bu. Bunu çok sevdim. Buradan da böyle yapacağım. Ay bu tarz oyunlara bayılıyorum. Şu yan tarafta motor mu var? Bu da motora binmek istiyorum ya, vazgeçtim. <laughs> Başlıyorum. Ohoho, çok iyi. Ya kanatlarım çok tatlı görünmüyor ama bence çok tatlı görünüyor. Aa, harika. Uuu. Tamam, şimdi yandakine bakayım. Bu neymiş? Bakayım bu neymiş? Birazcık böyle. Ha tamam. Ben bu oyunu biliyorum. Eskiden babam anlatmıştı bu oyunu. Sıkıldım ben, bunu istemiyorum. Bir tane daha motoru bineceğim. <laughs> Başlıyorum. Buraların en hızlısı benim. Au. Hop, buna geçeceğim şimdi. Ne yazıyor burada? Çalışmıyor mu? Çalışmıyor mu diyor bu. Öf ya. Şuradakine bir bakayım bir. Aa, Tetris mi o? Bayılırım Tetris'e. <laughs> Ben bunları oynamayı çok seviyorum. Zaten renkli şeyleri genel olarak çok seviyorum. Arkadaşlar ben burada oyunumu oynarken siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın, olur mu? Teşekkür ederim. Tamam, bunu da oynadım. Şimdi ne oynayayım? Şöyle bir etrafa bakayım. Şurada bir şeyler var. Tamam, onları da oynayacağım o zaman. Aa, Mario mu? Ay Mario'ya çok bayılırım. Mario'ya bayılıyorum ya. Bunu çok seviyorum. Arkadaşlar siz hiç daha önce Mario oynadınız mı? Eğer Mario oynadıysanız yorumlara ben Mario oynadım yazmayı unutmayın. En sevdiğim eski Atari oyunlarından biridir Mario benim. Ay çok heyecanlı. Burada bir sürü oyun var. Şu yandakine bakayım be. Çalışmıyor mu? Ya bu ne? İkisi de birden çalışmıyor. Ben bunu oynamak istiyorum. Bunu oynayacağım ben. Beyefendi. Beyefendi.
Beyefendi!
Buyurun buyurun, geldim geldim. Buyurun efendim, ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Ya beyefendi, bu makine de çalışmıyor. İki tane makine çalışmıyor burada. Ben çok sıkıldım. Bunlarla oynamak istiyorum ya. Şu sarıyla oynamak istiyorum. Lütfen bir şey yapabilir misiniz?
Ben onu çalıştırmak için çok uğraştım ama bir türlü beceremedim. Tamirciler geldi, onlar da baktı, onlar da yapamadı. O yüzden bu ikisi maalesef bozuk ve hiç çalışmayacaklar biz yenisini bir daha alana kadar.
Bana ne, bir kere de ben deneyeceğim.
Ama dikkatli olun, elektronik bu. Size zarar verebilir.
Aa, çıldıracağım artık. Çıldıracağım. Ben bunu oynamayı çok istiyorum.
Son gelen tamirci sakın bir tuşa bile basmayın dedi. Sizi uyarıyorum. Sakın bir tuşa bile basmayın lütfen.
Basacağım.
Hayır hanımefendi, bozulu, elektrik çarpabilir sizi.
Çarpmayacak.
Ama ben sizin güvenliğiniz için söylüyorum. Ama ne yaparsanız yapın, gidiyorum ben içeri. Çayım soğuyor.
Evet, istediğimi yaparım. Şimdi ben bu tuşların hepsine basacağım ve tamir edeceğim makineyi, göreceksiniz. Ben elektronik konusunda çok iyi olduğumu düşünüyorum ve bence bunu yapabilirim. Evet, kesin yapabilirim. Bu tuşa da bassam, birazcık da buna bassam, şuradan da böyle yapsam, çalıştıracağım işte bunu, çalıştıracağım işte. Birazcık şöyle, ya çalışsana be, çalış be. Aa, çalışsana artık ya, yeter artık, çalışmanı istiyorum. Tamam, son bir kere daha deneyeceğim. Şöyle yapsam, böyle yapsam. Yeter artık, çok sinirlendim. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor böyle? Ay, bu kadar çok vurmak istememiştim. Hayır. Hayır ya. Ay, ne oluyor böyle? Aa, nereye geldim ben? Nereye düştüm? Burası da neresi? Bu ne ya? Bu ne? Aa, merhaba. Hey. Aa, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Burası bir kreş mi? Ama niye her şey çok büyük ve ben çok küçüğüm? En son ne yapıyordum ben? Şuraya bir oturup düşüneceğim ya, bir dakika. Şimdi oturulmuyormuş da, Allah kahretmesin, çok zor her şey. Bir dakika, şurada bir soluklanayım. Sakin ol Pinky. Sakin ol. En son ne yapıyordum? Orada bir tane oyuncağı şeysi vardı. Ona oynuyordum. Ondan sonra o adam dedi ki bana sakın sen buna dedi dokunma dedi. Ben ne yaptım? Gittim dokundum. Dokunma demişti adam ama ben gittim dokundum. Bütün tuşlara bastım. Aynı anda bütün tuşlara basınca beni bir portal gibi bir şeyden buraya geçirdi. Aa, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Panik yapıyorum, panik yapıyorum. Panik yapma Pinky. Panik yapma, sakin ol. Sonuçta bu ne demek? Bu yeni bir macera demek. Arkadaşlar, birlikte yeni bir maceraya hazır mıyız? Maceramıza başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım.
Tamam, buradan kurtulabiliriz. Şimdi burada bir lazerler var. Ya ben anladığım kadarıyla devler ülkesinde ya da troller ülkesinde, tam emin değilim. Bir bakım evindeyim galiba. O yüzden buradaki şu kırmızıya basacağım. Sonra ben buradan bastığım zaman o lazerler gidecek. Evet gitti. Tamam, buradan da ben böyle fıydıp giderim diye düşünüyorum. Bakayım. Şuradan evet. Ha, bir dakika. Şimdi tamam, burası kesin bir böyle kreş gibi bir şey, anaokulu gibi bir şey. Buradan bir çıkıp tekrardan bir atari salonu bulursam bence portalla kendi dünyama ışınlanabilirim. Ay bir dakika, o aşağıda ne çığlık atıyorsunuz be? Ay bebek mi o? Ay dev bebek. Ay çok da çirkin bir bebekmiş be. <laughs> Tipe bak. Şuradan bir kaçayım bakayım ben. Şu bebekle karşılaşmayı hiç istemiyorum şu anda. Wow, bir dakika. Lego mu? Aslında ben Legolara bayılırım da. Bunlar çok büyük Legolar ya. Bir dakika, bir kere daha üstüne çıkacağım. <laughs> Hiç ömrümde bu kadar büyük Legolar görmemiştim. Aa çok güzel. Yani içinde olmasam korkunç bir dünya değil aslında ama içindeyim diye birazcık korktum şimdi. Aa burada bazı insanlar var benim boyutumda. Merhaba. Merhaba. Ha tamam, o benim. Aa biri daha geldi. Merhaba arkadaş. Merhaba. Sen de mi atariyi bozdun? Sen de mi atariyi bozdun? Dokunma demişlerdi. Sen de mi dokundun? Tamam, kimse beni takmadı. Şuradan ben bir kaçayım gideyim. Bunların üstünden zıplayacağım galiba. Ha, aa, düştüm. Birazcık heyecan yaptım galiba. Ay üst üste konduk, görüyor musun? <laughs> Çok komik oldu ya gerçekten. Neyse şuradan atlayayım. Hop buradan pırtlayayım. Hoppa çok iyi. Tamam, bunlar benim için hiç mesele değil. Ben buradan hemen kendi dünyama dönerim bence ya. Bu sefer kolay olacak. Wow, yine de bir ayıcık. Ay ayıcıklara bayılırım. Üstüne bir çıkayım bakayım. Yumuşacık. Çok güzelmiş gerçekten. Çok tatlı. Keşke benim ayıcığım olsaydı. Ben bu dünyayı sevebilirdim aslında ama dev legolar falan birazcık beni korkuttu. Ama bu ayıcığı alıp gidebilir miyim acaba eve? Gel bakayım ayıcık. Seni de götüreceğim evime. Seni de götüreceğim. Gücüm yetmedi ya. Neyse şuradan bir gideyim. Ben babama söyleyeyim, bana dev ayıcık alır. Aa uçak mı o? Ay oyuncak uçakları bayıl. Aa tüh be. Kafam koptu arkadaşlar. Şuradan bir daha bir deneyeyim bakayım. Şu kız gibi yapacağım. Tamam. Ben de atlıyorum. Hoppa uçuyorum. Uçuyorum. Hoppala buraya geldim. Şimdi şuradaki bir dakika arkadaş. Bunu bastım. Oradan ben de atlayabilirim. Şuradan da ben atlayabilirim. Gel kız sen de. Buradan da atlarım. Hop geldim. Gel kız, ne haber? Şuradan hop. Aa, arkadaşım uçtu. Arkadaşım uçtu ya. Tüh. Neyse ben devam edeyim yoluma. Şuradan da bir atlayayım. Aa dev legolar var. Çok güzel ya. Bir daha üstüne çıkacağım bunların. Ne kadar da güzel. Ben evde hep Lego falan oynuyorum ama hep annemle babamın ayağına batıyor arkadaşlar maalesef. O yüzden bunlar batmaz herhalde. <laughs> Şuradan da benim ihtiyacım olan Legolar bunlarmış. Ay bu bloklara bayılırım. Sizin de var mı bunlardan? Benim evde var çünkü de. Bayılıyorum bunları oynamaya. Şuradan bir gidip. Evet, orada ne varmış ya? Bu ne?
Ay bir ayıcığım oldu. <laughs> Çok güzel, tamam. Ama ayıcığımı elime alamıyorum ki, ne anlamı var. Şuradan da gideyim. Bu devlerin de kreşleri bir çok tuhafmış ya. Nasıl bir şeymiş bu böyle? Aa, bir tane daha ayıcık, bir tane daha ayıcık. Yavaş ayıcık. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Kucağına oturabiliyor muyum acaba bu ayıcığın? Oturamıyorum. Birlikte poz verebiliyorum ama. Şu ayıcığın önünde bir poz. Yeah. Çok tatlı görünüyoruz bence. Ayıcık keşke seni eve götürebilseydim ya. Taşıyamıyorum seni ya. Çok üzüldüm. Babama senin bana dev gibi bir ayıcık alsın. Şimdi bu devlerin kreşleri dediğim gibi bir tuhafmış. Şuradan bir ay patlattık, gördün mü? Kırıldı. Aa dur bakayım, onlar kırılıyor. Ay hiç güvenli değil be. Aa neymiş? Topu kullan diyor. Tamam şimdi topu kullanayım bakayım. Aa aman yarabbim. Ayak ne, uçak ne oldu? Orada ne var ya? Dur bakayım şurada bir anlayamadım orada ne olduğunu. Ha, bir tane bebek ayakları var. Sözde bebek. Uçak geçiyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Tam gidiyorum. Evet, midem bulandı birazcık. Şuradan çıkıp çık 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 çık. Çok güzel. Şimdi de buradan hoppala. Wow. Bir daha bir daha bir daha. Bu bloklara bayılıyorum. Şu havalandırmadan kaçarsam bence kendi dünyama gidebilirim. Artık evimi özledim. Ayrıca acaba şu anda orada ben nasıl görünüyorum? Yani öbür dünyada ben şimdi kayıp mı oldum? Ne sanıyor? Ne yazıyor orada? Bakayım bakayım. Şş, bebek baba uyuyor. Bebek baba kim? Bebek baba kim ya? Ha. O nasıl bir bebek sesi ya? Horlayan bebek mi olur be? Şuradan gideyim. İnşallah bir tane bebek. Ay nasıl bir horlaması var? Dur bakayım tipine. Aa, pırtladı. Öf ya. Ay, çok kötü kokuyor. Öf, yine pırtlara maruz kaldık arkadaşlar. Şuradan bir bakayım tipine, bakayım şunun bir. Bu nasıl bir tip? <laughs> Bu nasıl bebek ya? <laughs> Ay çok çirkinsin. Pırtladı. Gidiyorum buradan. Gidiyorum. Aha geliyor. Eyvah. Bu diye geliyor. Kaç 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 kaç. Aman geliyor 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 geliyor. Aa geliyor, devam ediyor. Gitme peşimden. Ay nasıl bir bebeksin sen? Çok çirkin. Tek kaş bebek mi olur? <laughs> Tipe bak. Kaç. Dev bebekler. Aa kaçıyorum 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 kaçıyorum. Merhaba bebek. Aa tamam. Hiç kesinlikle insan canlısı değilmiş. Dost canlısı bir bebek değilmiş bu. Ay, yakalanacağız. Vallahi kaptıracağız. Kaptıracağız kanatları. Gidiyorum. Ay, kaptırmadım. Ay çok çok. Hadi be. Ay yine bebeğin yanından geçiyorum arkadaşlar. Bir kere bebek yakaladı beni gördüğünüz gibi. Ay geliyor yine. Bu sefer yakalanmayacağım. Çok çirkin bir bebek. Rüyalarıma falan girecek ya, tipe bak. Ay, kaç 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 kaç. Hiç bu kadar sevimsiz bir bebek görmemiştim gerçekten hayatımda. Benim var yani bir sürü bebek etrafımda ama hiç böyle bir şey yoktu gerçekten. Kaçıyorum, hala geliyor mu? Ay yine geliyor. Git düş peşimden ya. Öf. Seveyim de kandırayım diyeceğim ama sevip de kandırılacak gibi de değil. Tipe baksana. Üf, ay çok çirkin. Şuraya saklansam acaba. Ay yok, bu bulur beni. Bulur beni bu dev gibi bir şey. Kaç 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 kaç. Ay yakalanacağım. Çok korkuyorum. İçim dışıma çıktı ya. Çok korktum. Ay tipe bak. Elinde ne var onun? Çıngırakla mı beni dövecek? Dur bakayım ne oldu? Gitti mi? Aa yok, geliyormuş geliyormuş geliyormuş. Kurtulamadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ay, şuraya bir basayım. Ah şuradan. Ay Sığamaz herhalde buradan bakayım sığ. Ay, ortalığı birbirine kattın ya. Öf, bu ne ya? Tamam ağlama, ne yapabilirim? Seni kucaklayamam ki şimdi. Süt falan mı versek sana? Yanıma yaklaşınca kafama vurdun. Tamam biri bakar herhalde ya. Ay ağlama bebecik, tamam gidiyorum ben. Ay çok kötü bir sesi var. İnanmıyorum ya. Ay, nereye gidiyorum ben? Ay, bebeğin... Ay, gırtladım o. Bebeğin ağzına girdim. Öf be. Bebekten kaçarken daha kötü bir bebeğe mi yakalandım? Ne oldum? Gırtlağı mı onun? Yukarıda ne var? Bir dakika, çok kötü midem bulanıyor. Öf ya. Çok midem bulanıyor. Leş gibi kokuyor burası. Ben şu an bebeğin midesinde miyim? Ay ayıcığı da yutmuş. Görüyor musun? Yemyeşil olmuş ayıcık. Yazık ayıcığa. Hiç de yumuşacık değil bu sefer. Şimdi alayım bakayım şuradan. Tamam çok güzeldi. Biz bu bir dakika, burası bebeğin midesi mi? Ha, mide öz suyu. Salak bebek bir sürü Lego yutmuş ya. Öf. Bu mide öz suyunu düşersem herhalde asitten yanarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan iyi, çok kötü. Tamam. Bunun mantığını anladım. Bebeğin midesindeyiz. Bebeğin yediği tuhaf şeyler. Çok kötü, içim dışıma çıktı. İyi, içim kalkıyor. Şuradan hemen gitmem lazım. Ay, bir ayıcık daha yutmuş be. Tüh. Şuradan da bunlar da böyle acaba yeşil yeşil. Buradan kaçayım. Bebeğin midesi düşündüğümden daha berbatmış arkadaşlar. Bu bebek değil canavar bence zaten. Buradan da gideyim. Ne diyor? Yuvarlanan bezelyelere, yeşil bezelyelere dikkat et. Tamam edeyim. Nerede bezelye var? Bu bezelye mi ya? O nasıl bir bezelye? Tabii dev bebeğin dev bezelyesi olur. Annesi bezelye yedirmiş. Benim annem de sürekli bana bezelye yedirmeye çalışıyor ama bundan sonra asla bezelye yemem herhalde. Yani bezelyeyi birazcık seviyordum ve patatesi falan yapıldığı zaman güzel oluyordu ama bebeğin midesinden üstüme dev gibi bezelyeler geldiği için birazcık artık travmatik oldu benim için. Buradan da ne olur son bezelye olsun. Daha fazla bezelye yemesin bu bebek ya. Şuradan bir dakika, kimin kemiğini yedin acaba sen? Ne kemiği onlar? Öf, nasıl bir böyle bir şey olamaz ya. Yine Legoların üstünden geçiyoruz. Bol bol Lego yemiş bebeğimiz. Burası herhalde omurgası falan olsa gerek. Ben buradan pörtletip çıkıyorum yukarı arkadaşlar. Hadi bakalım bebeğin ağzından çıkarız. Umarım bebeğin ağzından çıkarız. Buradan bir kaçayım. Ay. Buradan böyle değişik bir yerlerden gidiyoruz bakalım. İçeride bir fabrika, adeta bir fabrika. Ne yemiş ne içmiş bilmiyorum bu arkadaş. Yeşil yeşil bir şeyler geçiyor. Ay midem kalktı yine. Şuradan da bir kaçayım. Ay ay şuradan atayım. Bir an düşeceğim diye çok korktum. Şu aşağıya bakayım bakayım ne varmış orada. Ay yeşil yeşil mide asiti varmış. Tamam hiç bakmasak da olur. Bir dakika be. Tüh. Düşündüğüm şey mi bu? Düşündüğüm şey mi? Ay, gaz bulutlarıyla mı yukarı çıkacağım? Ben biliyorsunuz üfürükleri çok severim ama bu çok kötü görünüyor. Yapacak bir şey yok. Görev aşkıyla yanıp tutuşan bir Pinky olduğum için hemen atlıyorum. Hop!
Çok fenaydı. <laughs> Çok fenaydı. Tamam, inşa etmek için bunları kullan. Bakayım. Kerevizler. Evet, bir tane kereviz alalım. Kereviz siz seviyor musunuz arkadaşlar? Ben birazcık eskiden sevmiyordum ama bu ara yemeye başladım kerevizi. Anneyi üzmemek lazım sonuçta. Kereviz yiyince anneler çok mutlu oluyor. Neden bilmiyorum. Bence çok da iyi bir şey değil ama şuraya koyayım bakayım kerevizi. Arkadaşlar kereviz seveniniz varsa lütfen yorumlarda ben kereviz seviyorum yazabilirim. Çok merak ediyorum kereviz seven kaç kişiyiz? Şimdi kerevizimizi buraya alalım. Hoppa atladım. Şu kerevizim ay, taşımak çok zor. Şuraya mı koysam, buraya mı koysam? Şuraya pıtlattım. Evet, çok doğru bir hesap yaptım. Her zaman olduğu gibi. Şimdi bunu da arıyorum. Burada koyamadım. Şimdi son kerevizi buraya koyacağım ama tam yerleştiremedim. Şöyle koysam olmadı. Böyle koysam. Nasıl koysam ben bunu ya? Şöyle bir dakika dur dur bakayım bir. Hesaplamalarıma göre arkadan da bir arkadaş geldiğine göre hızlı düşün Pinky. Kaldı bakalım, hoplatarak koyarım ben onu. Hoplattım. Tamam, çıkıyorum üstünden. Aferin bana ya. Bakayım şu arkadaş gelebildi mi orada? Aa, aferin kız sana. Ha, onun da kerevizi var galiba. Tamam. Gidiyorum buradan. Aa, çok güzel pastel boyalara bayılıyorum. Pastel boyada mı yutmuş bu? Çocuk pastel boya yutmuş. Burası nasıl bir kreş? Burası nasıl bir kreş arkadaşlar? Atlıyorum o zaman, gidiyorum ben buradan ya. Hop. Büyük bir pırt sesiyle dışarı çıktım. Nereden çıktığımı sorgulamak istemiyorum arkadaşlar. Sonuç olarak dışarıdayız. Bakalım buradan nasıl kaçacağız? Kız beni tepeleyip geçtin ya. Beni tepeledin ya. Şşt, merhaba arkadaş. Merhaba, düşünme bak, buradan atlayınca hızlanıyorsun galiba. Ha tamam, hızlanıyor musun? Hop gidiyorum. Oo, bayılırım hıza. Uhu. Aa, arkadaş uçtu. Ben uçmayayım. Şuradan da gideyim. Hoppala. Bu işlerde çok iyiyim arkadaşlar, biliyorsunuz. Uçmalı konmalı şeyleri çok severim. Özellikle hızlı şeylere bayılıyorum gerçekten. Buradan da atlayayım. Şurada koca bir bebek kafası görüyorum ama görmezden geliyorum. Allah'ım rüyalarıma girecek ya. Öf ya. Nereye geldik bakayım? Kurtulduk mu acaba? Tamam, galiba özgürlüğe koşuyorum. Özgürlük! Uhu! Kocaman bebek kafası görüyorum arkadaşlar. Şurada böyle ışıl ışıl bir şey var. Işıl ışıl ne varmış ya? Kadir'in yeşil fasulye fırlatıcısını al. Yeşil fasulye fırlatıcısı mı? Alayım, tamam. Okey, al. Hey! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay bir şeyler geliyor. Ay bu ne be? Bir sürü bebek. Fasulyeli bebek mi böyle patlatacağım ben? Dur bakayım. Git buradan bebek. Git de bebek. Vallahi ben isteyerek gelmedim buraya. Bir daha da gelmem zaten. Bir daha hiçbir şeyle oynamam. Tamam hadi. Ay çok fena. Çok fena. Ay. Daha ne kadar gelecek acaba? Aşağıda bir şeyler azalıyor ama şöyle, ay, çok çirkinmiş bu bebek. Bir de pembe giydirmişler. <laughs> Tiplere bak. Artık komik gelmeye başladı arkadaşlar. <laughs> Tipe bakar mısın? Gelme kız üstüme. Hadi bakayım. Şuradan da vuralım. Hadi patlatalım. Hoplatalım. Git buradan. Git buradan. Iy, tipe bak. Çok çirkin bebekler ya aman. Ay, evime dönmek istiyorum.
Evime dönmek istiyorum. Aa, ha bitti, tamam boşuna abartmışım ya. Azıcık drama yaptım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, bitti mi bu? Aa, bitti galiba. Yo, şuradan da bir şeyler olacakmış. Bir gideyim bakayım. Yeşil fasulye kaderinin yürüyen merdivenini al. Alayım.
Fıtı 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 fıtı.
Aa, ayıcıklar var. Ayıcıklar var. Merhaba ayıcıklar. Bakayım, bu taş ayıcık mı bu? Ay, evet, yumuşacık değil bu sefer. Öbürüne bakayım, öbürü yumuşak mı acaba?
Fıtı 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 fıtı.
Tamam, bunlar sert ayıcıklarmış. Ben sert ayıcık sevmiyorum. Yumuşak ayıcık seviyorum. Ne diyor? Gidelim. Olur. Tamam, gidelim. Bakayım nereden gidiyoruz? Şuradan bir şeyin kafası. Bebek kafası mı o? Tırsıyorum. Tırsıyorum. Bakayım. Bakayım. <laughs> Tipe bak ya, gidiyorum. <laughs> Tamam hadi gidelim. <laughs> Aa, basınca güldü. Aa, pırtlayarak, Allah'ım yarabbim. Egzoz yerine pırt koymuşlar. Böyle bir şey olamaz. Tamam, çok yaratıcı ama yani. Öf, kokuşmuş yaratıcılık be. Öf, gidiyorum ben buradan. Bitmiyor yol. Gitmek istiyorum artık, evime gitmek istiyorum. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada ben mi varım? Dev Pinky var orada. Dev bir Pinky var. Ay, sabırsızlanıyorum. Sabırsızlanıyorum, sabırsızlanıyorum, sabırsızlanıyorum. Merhaba, ben geldim. <laughs> Pinky, dans edeceğim seninle Pinky. Hop. Oo, çok güzelim be gerçekten. Arkadaşlar, bir maceranın daha sonuna geldik. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şimdi kapanış dansı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Aa, burada bir portal varmış. Acaba bu portaldan evime dönebilir miyim?
Ya hanımefendi, ben size demedim mi ya bu bozuktu diye, ne yaptınız ki? Yarım saattir ortalıkta yoksunuz. Herkes sizi arıyor. Babanız sizi çağırıyor.
Ne? Babam beni mi arıyor? Başıma neler geldiğine inanamazsınız. Gerçi anlatsam da inanamazsınız ya. Neyse, benim bir an önce babamın yanına gidip özür dilemem gerekiyor. Baba! Babacığım!